İz Televizyon ekranlarından herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Ben Nil Kahramanoğlu. Gün Sonu Haber Bülteni ile karşınızdayız. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, Yağız Barut'la Yazı İşleri programında örgütlenmenin ve sendikalı olmanın önemine değindi. İşçilerin hak kaybı yaşamaması için özellikle pandemi döneminde sendikalı olmanın daha önemli olduğunu ifade eden Çerkezoğlu, işçinin hakkını koruyabilmenin tek yolu sendikadır dedi.
Pandemi tabii gerçekten biraz önce söylediğim gerçekliği çok açık bir biçimde ortaya koydu. Bunu çok net gözlemliyoruz. Türkiye'nin her tarafında işçi sınıfı hakikaten hayatta kalmak için bile örgütlü olması gerektiğinin bilincinde ve o anlamda da sendikalaşmaya dönük algının, sendikalaşmaya dönük taleplerin çok arttığı bir dönemdeyiz. Ben en azından bunu kendi örgütümüz açısından, DİSK ve DİSK'e bağlı sendikalar açısından çok net bir biçimde söyleyebilirim.
Evet.
Yani Türkiye'nin neresine gidersek gidelim, hangi iş kolunda olursa olsun arkadaşlarımız yüzleri DİSK'e daha fazla döndü ve örgütlenme talepleri bütün sendikalarımıza ve DİSK'e çok ciddi bir biçimde arttı. Çünkü gerçekten de hem pandemide hayatta kalabilmek açısından, işini koruyabilmek açısından, gelirini koruyabilmek açısından örgütlü olmak dışında bir yol yok. Dünyanın her yerinde, tarihin her döneminde işçi sınıfının sermaye karşısında, sermaye sınıfı karşısında, işveren karşısında kendi hakkını, hukukunu koruyabilmesinin tek yolu var. Bunun bir tane yolu icat edilmiş. Onun adı da sendika bütün dünyada. Ve e, Türkiye'de tabii her şeyin sendikalaşmanın önünde engel olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Özellikle on iki Eylül'den bu yana, yani DİSK'in kapatıldığı, faaliyetlerinin durdurulduğu on bir yıl boyunca dönemden başlayarak Türkiye'de her şey, mevzuat, işte baraj sistemleri, yasalar, işveren tutumu, devletin tutumu, her şey ama her şey, mahkemeler, İşçilerin sendikalaşmasının önünde engeldir.
Evet.
O nedenle Türkiye'de yüzde onlar seviyesinde bir sendikalaşma oranı var. Son derece düşük.
Biraz önce söylediğim gibi toplu sözleşme kapsamı daha da düşük. Böylesi bir dönemde biz DİSK olarak hem bu tablonun ortaya çıkarttığı sonuçları gören hem de artık işçi sınıfının emeğin örgütlü gücüne dayanan bir sürecin son derece tarihsel bir sorumluluk olduğunun da bilinciyle bütün Türkiye'de sendikalı ol, diskli ol kampanyası yürütüyoruz ve hani pandemi biraz tabii zorlaştırıyor çalışmaları, en azından büyük toplantılar yapmak vesaire açısından ama bütün Türkiye'de, bütün iş kollarında ciddi bir örgütlenme çalışması içerisindeyiz tüm engellere rağmen. Tabii Türkiye'de hak aramak, sendikalı olmak, mevcut siyasi iktidara karşı itirazını dile getirmek, muhalif olmak biliyorsunuz çok ağır bedeller ve baskılarla karşı karşıya kalıyor ama hani bedeli ne olursa olsun bu baskı ortamına rağmen biz bu mücadeleyi, çalışmayı sürdürüyoruz.
Konak'ta Ticaret Bakanlığı Ege Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'nün önüne gelen S E, çevredekilere fotoğraf gösterip bu kişinin binada olup olmadığını sorduktan sonra engelli olan memur M A'yı bıçakla rehin aldı. Polisin ikna ettiği saldırgan gözaltına alındı.
Olay saat on beş otuz sıralarında Alsancak'ta meydana geldi. Ticaret Bakanlığı Ege Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'nün önüne gelen E S, çevredekilere fotoğraf gösterip bu kişinin binada olup olmadığını sordu. Ancak fotoğraftaki kişiyi tanıyan çıkmadı. Bir süre sonra E S, cebindeki bıçağı çıkarıp bina önündeki engelli olan memur M A'yı rehin aldı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Gelen ekipler çevredeki kişileri uzaklaştırıp şüpheliden M A'yı bırakmasını istedi. Polis ekipleri aradığı kişiyi bulmasına yardımcı olacağını söyleyerek E S'yi ikna etti. M A'yı serbest bırakan şüpheli gözaltına alındı.
Yunus Karay'la Agon programına konuk olan Tiyatro Ofisi Sanat Yönetmeni Metin Güler, Tiyatro Ofisi'nin düzenlediği Çevrim İçi Evde Tiyatro Festivali'ne dair konuştu. Güler, süreci ve koşulları mesleğimize entegre ettik dedi.
Ya ben dijitale çok e, yakın bir insan değildim. Çok haşır neşir biri değilim. Instagram'dan canlı yayını bile çok bilen biri değildim. Ben dönüşüme de çok karşı biri değilim. Bu anlamda da e, tiyatronun ne olduğunu, e, tiyatronun olmazsa olmazlarını hep hepimiz aşağı yukarı biliyoruz elbette. Ama e, şu muydu, e, beklemek miydi? Yani e, bilinmezi beklemek miydi? Öyle kala kalmak mıydı? Yoksa En azından unutmamam, unutmamak mıydı birbirimizi? E, çıkış noktamız buydu ve ilk etkinliğimizin mottosu da oydu aslında. Unutmamak için birbirimizi. Bir ekrandan yürek dolusu bir dokunuşla. Ya ben e, mesafeleri yürekle aşabileceğimize e, inanıyorum. Hep böyle yaklaştım. Bu noktada dijital bizim için bir cam ekran olsa da e, o camın arkasında e, birlikte ürettiğimiz insan e, yarın hayat normale döndüğünde yine yan yana geleceğimiz bir insan. E, aynı e, noktada buluştuğumuz, aynı duyguyu yaşadığımız biri. O yüzden aslında biz e, süreci ve koşulları e, mesleğimizle şey entegre ettik. Yoksa ne mesleğimizin ona dönüşmesine razı olduk ya da e, tiyatro dijitalleşmeliye inandık. Çünkü zaten o zaman tiyatro olmuş olmuyor. Ama şunu unutmamak lazım. Yani orada şiiri okuyan da, performansı yapan da aslında tiyatro yapmak için yapıyor. Onu biz insanlara dijitali kullanarak ulaştırmış oluyoruz. Tiyatroyu dijitalleştirmiyoruz. Yani seyirciyi salona çağırıp e, dijital bir film izletmiyoruz ki bunu da zaman zaman oyunlarımızda yapıyoruz. Niye? Birçok kişi, buna karşı olan birçok kişi e, teaserlar çekiyor, oyunun içine yediriyor. Arkadan barkovizyon geçiyor oyun oynanırken. Yani e, sen dijitali kullanıyorsun tiyatronda ama niye seyirci o anda, biz bunun bütününü aslında dijitalle şey yapıyoruz, dijitalden yansıtıyoruz. Aslında dijitali biz e, bir nevi bir elçi olarak kullanıyoruz.
Konak Belediyesi hafta sonu L G S sınavlarının yapılacağı okullarla yüz yüze eğitimin başladığı eğitim kurumlarında kapsamlı bir dezenfeksiyon çalışması gerçekleştirdi. Konak Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler okul girişi, idari odalar, sınıflar, tuvaletler gibi alanları dezenfekte etti.
Koronavirüs salgın hastalığına karşı alınacak önlemler arasında ilk sıralarda yer alan hijyen konusunda tedbir elden bırakmayan, ilçe genelinde düzenli dezenfeksiyon çalışmaları yürüten Konak Belediyesi, L G S sınavlarının hafta sonu yapılacak olması nedeniyle okullarda geniş kapsamlı dezenfeksiyon çalışması başlattı. Sınav heyecanının yanında koronavirüs salgın hastalığı nedeniyle endişeli olan öğrencileri ve ailelerin de durumunu da göz önünde bulunduran Konak Belediyesi tüm dezenfeksiyon ekiplerini sınavların yapılacağı eğitim kurumlarına yönlendirdi. İlçe genelinde yürüttüğü dezenfeksiyon çalışmalarını öğrencilerin, öğretmenlerin ve okul çalışanlarının hijyen açısından güvenli bir ortamda sınavların gerçekleştirilebilmesi için okullara yönlendiren Konak Belediyesi söz konusu kurumları da dezenfekteye davet etti. Konak Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı dezenfeksiyon ekipleri öncelikle okul bahçelerinde köpüklü yıkama yaptıktan hemen sonra okul girişi, idari odalar, sınıflar, tuvaletler gibi alanları dezenfekte ettiler.
Yoğun temasın yaşandığı kapı kolları, trabzanlar ve muslukların dezenfeksiyonunu hassasiyetle gerçekleştiren dezenfeksiyon ekipleri yüz otuz iki okulu güvenli hale getirdi. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri yüz yüze eğitime sağlıklı koşullarda başlarken hafta sonu L G S sınavlarına girecek olan öğrenciler de tamamen dezenfekte edilmiş hijyenik koşullarda sınavda yerlerini alacaklar.
Özellikle pandemi döneminde kamuda en düşük ücretlerin sağlık iş kolunda olduğunu söyleyen DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, düşük ücretli toplu sözleşmeler nedeniyle sağlıkçıların evimize dönmek istiyoruz diyerek DİSK çatısı altında örgütlenmeye başladıklarını dile getirdi.
Kamu özellikle iki binli yılların başından itibaren biliyorsunuz çok ciddi bir taşeronlaştırma politikası başladı ve A K P ile birlikte de e, bu çok yaygınlaştı. Sağlık iş kolunda da özellikle kamu hastaneleri, yani devlet hastaneleri diye bilinen kamu hastaneleri ve üniversite hastanelerinde çok hızlı bir taşeronlaştırma oldu. Yani geçmişte kadrolu işçiler ve devlet memurları tarafından verilen sağlık hizmetinin çok önemli bir kısmı hemşireler, hatta kimi yerde hekimler dahil olmak üzere laboratuvar teknisyenleri, işte anestezi teknisyenleri, hasta bakıcılar, veri giriş elemanları, tıbbi sekreterler, temizlik görevini yapan arkadaşlarımız, herkesin taşeronlaştırıldığı bir dönem yaşadık. Ve biz o dönemde DİSK olarak, DİSK'e bağlı Devrimci Sağlık İş Sendikası olarak hastanelerde, tıpkı diğer işko belediyelerde de genel sendikamızın yürüttüğü taşerona karşı mücadeleyi yürüten sendikayız bütün e, kamu hastanelerinde. Türkiye'nin dört bir tarafında örgütlendik. Yani taşeron işçisini işçi olarak bile görmeyen, sendikasına bile üye yapmayan diğer sendikaların karşısında dev sağlık iş çatısı altında, DİSK çatısı altında insan ihaleyle çalıştırılmaz, sağlıkta taşeron olmaz diyerek on yılı aşkın bir süre bir mücadele verdik. E, ve onun bu sürecin sonucunda işte taşerona kadro veriyoruz diyerek sağlık işçilerinin de kadroya geçirilme süreci oldu. Orada bir dizi kayıplar yaşandı, geriye dönük haklardan feragat etmeleri istendi. Evet. Ve kadroya geçirildikten sonra da hastanede çalışan bütün işçiler sağlık işçisi olmasına rağmen örgütlülüğü bölmek, parçalamak için farklı farklı iş kollarına bölündü. Farklı farklı sendikalara bölündü. Biz yine DİSK çatısı altında o iş kolundaki sendikalarımızda örgütlenmemizi korumaya çalıştık. bir Kasım iki bin yirmi itibariyle yeniden bütün işçiler sağlık işçisi olarak tescil edildi. Tam o dönemde de DİSK'in önünü kesmek açısından aslında esas olarak hem kamu hastanelerinde hem üniversite hastanelerinde diğer sendikalara, işte bin beş yüz kişinin çalıştığı hastanede örneğin İşkur üzerinden birkaç gün önce başlatılan üç kişi beş kişi üzerinden yetkiler verildi ve toplu sözleşmeler hemen hemen çoğu bağıtlandı ve ortaya yani son derece düşük, yani var olan hakları bile geriye götüren, bırakın sağlık işleri açısından yeni haklar elde etmeyi, Taşeron döneminden beri elde ettiğimiz hakları bile geriye götüren e, toplu sözleşmeler çıktı ortaya.
Hmm.
Üstelik de bu pandemi döneminde, yani şu an kamuda en düşük ücretle çalışan işçiler gerçekten sağlık iş kolunda. Ve tabii çok ve işçilerin hiçbir biçimde söz ve karar sahibi olmadığı, haberinin bile olmadığı toplu sözleşmeler imzalandı. Bu sürecin sonrasında da tabii büyük bir e, tepki de oluştu işçi arkadaşlarımızda ve zorunlu olarak o toplu sözleşmeden yararlanmak için o sendikalara üye olmak zorunda kalan işçi arkadaşlarımız biz artık sendikamıza dönüyoruz diyerek e, DİSK çatısı altında yeniden örgütlenmeye başladılar ve e, o yüzden de bu söz de aslında hastanelerdeki toplantılardan çıkmış olan, oradaki buluşmalardan çıkmış olan bir sözdür. Başkanım, biz evimize dönmek istiyoruz. DİSK bizim evimiz. Biz taşeronda çalışırken hiç yüzümüze bile bakmayan, bizi sendikasına üye yapmayanlar şimdi geldiler bizim hakkımızda kapalı kapılar arkasında sözleşmeler imzaladılar. Biz bu sendikalara, bu sözleşmelere, bu zihniyete teslim olmayacağız ve evimize dönüyoruz diyerek DİSK çatısı altında yeniden örgütlenmeler başladı.
Bülent Kepenek'le Emek Dünyası programına katılan İzmir Motor Kuryeler Derneği Başkanı Burhan Akgül, A K P'li vekilin yedi bin liraya çalıştıracak kurye bulamıyoruz söyleminin gerçeği yansıtmadığını belirtti. Akgül ayrıca sendikalaşmak istediklerini de dile getirdi.
AK Parti milletvekili dedi ki ya yedi bin liraya çalıştıracak kurye bulamıyoruz. Bulamıyor insanlar gibi bir açıklama.
Yedi buçuk, dokuz buçuk falan dediler.
Böyle mi gerçekten yani e, kuryeler bu kadar yüksek paralar kazanıyor mu?
Şimdi Şimdi bunu şahıs şirketi kurarak söylüyorsa evet ama e, bulamıyoruz demesi o bir defa yanlış. Bulamıyoruz değil. Biz onlara gönderelim. elli tane, yüz tane, bin tane, kaç tane kurye istiyorlarsa gönderelim.
Nedir mesela bir ortalama kuryenin kazancı?
Şimdi şöyle, şahıs şirketi kuruluyor artık, eskisi gibi değil. Normal S G K kolu altında çalışmıyorsun. Yani Bağkurlu bir işletmeci oluyorsun. Yani bir tane manav açınca nasıl bir işletme sahibi olursun ya da ne bileyim bir restoran açınca öyle şahıs şirketi kuruyorsun. E bunun maliyetleri, yükümlülükleri çok ağır. Şimdi kurye arkadaşlarımın hepsi bu konuda tecrübesiz. Geneli. Evet kuruyorlar. E, çok basitleştirilmiş kurma sistemi. Bakıyorsun kurduktan sonra vergisini ödemiyor, algısını ödemiyor.
Yani kuryeler bir firmaya bağlı olarak çalışmıyor mu? Kendisi mi şirket?
Yok, kendi.
Öyle mi?
Sözleşme önlerine sözleşmeyi koyuyorlar.
Hmm.
Ölürsen kendini ölürsün.
Hmm.
Yani istediğimiz zaman çıkartır.
Böyle olunca tabii şirketler, firmalar sorumluluktan kurtuluyorlar.
Bütün, aynen öyle. Bütün sorumluluklardan kurtuluyorlar. Ee, ölmesi, kaza yapması, motorunun gitmesi vesaire falan onları ilgilendirmiyor. Maalesef işte e, bazı kısımlarda öyle. Mesela dediğimiz gibi e, çok meşhur bir sitesinde sipariş verdiğimiz zaman onlar da normalde sekiz bin çalışanı vardı e, bu işletme sistem kurulduğunda.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Fakat bir süre sonra e, sendika bu olaya, İzmir'in e, DİSK sendikası, Nakliyat İş Sendikası bu olaya el atınca bunlar e, sendika kolunu değiştirdiler.
Hı hı. Evet. Hı.
Yani e, sendika kolunu değiştirmek de suç aslında ama e, değiştirdiler sırf bu sendikaya üye olmasınlar diye.
Evet.
Böyle bir durum yaptılar. Yani sendika demek ister istemez atıyorum bir işletmede e, çalışan S G K'lı kardeşim dört bin beş yüz lira maaş alıyorsa bu beş bin beş yüz altı bin liraya kadar çıkacak. E bu sefer o bin bin beş yüz lirayı ödememek için böyle bir uygulamaya girdiler. Yani hep önümüz sürekli kesiliyor. Sendikalaşalım diyoruz. Başka bir işe çıkartıyorlar önümüze. Evet. Sürekli çıkartıyorlar yani. Bizi aslında ölüme terk ediyorlar. Hatta ölmemizi e, çok gözlerine batmış. Ölüyorlarsa nerede ölüyorlarsa ölsünler ama bizim işimizi yaptıktan sonra sorumlulukları kendilerine ait olsun. O tarzda bir ölüm artık.
Bornova'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil önce aydınlatma direğine, ardından bariyerlere çarptı. Kazada biri ağır olmak üzere üç kişi yaralandı.
Kaza saat sıfır üç sıralarında Naldöken Mahallesi Ankara Caddesi Doğanlar yol ayrımında meydana geldi. Ferhat E. otuz beş A F bin yüz otuz dört plakalı otomobille Kemalpaşa yönünden Bornova istikametine ilerlediği sırada direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan otomobil önce yol kenarındaki aydınlatma direğine, sonra da yol ayrımındaki bariyerlere çarptı. Kazada üç kişi yaralandı. Kazayı gören diğer sürücülerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılara ilk müdahale sağlık ekiplerince olay yerinde yapıldı. Yaralılardan sürücü Ferhat E, ilk otomobildeki Ali E, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne, Erkan A ise Bornova Türkan Öz İlhan Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Sürücü Ferhat E'nin hayati tehlikesinin bulunduğu, diğer yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Yunus Karayla Agon programında pandemi döneminde ekran sohbetlerine dair konuşan Tiyatro Ofisi Sanat Yönetmeni Metin Güler, ekran performanslarının canlı olmasını çok önemsediğinden bahsetti.
Ya köşe başı etkinliklerinin dışında e, standart olarak süren etkinliklerimiz vardı.
Bir notum vardı. Hı hı.
Yani e- ekranda birçok dost, birçok usta, birçok meslektaş, işte Altan Gördüm, Ayşe Nil Şamlıoğlu, Hülya Nutku gibi birçok ustanın yer aldığı standart haftanın belirli günlerinde olan ekran sohbetleriydi.
Nelerdi onlar?
Onun dışında çocuklarımız için ya da yetişkinler için standart günlerde ekran performanslarımız vardı. Hepsi canlıydı. Yani canlı olmasını çok önemsedim. Çünkü bizim mesleğin bana göre işte perdede, perde arkasında olmasının ötesinde en önemli noktası o anda olması. Yani e, konuğun yayından düşmesi, moderatörün internetinin gitmesi, bağlanamaması. Yani bir anım vardır, bir konuğumuzu yayına alacağız saat yirmide moderatörümüz bizde şey vardır işte iki gün önce aranır, bir gün önce aranır, bir saat önce aranır konuk mutlaka. Yani böyle bir e, zincirde. E, bir saat önce e, böyle sürekli de bir iletişim içerisinde oluyoruz moderatör arkadaşlarla, mihmandar arkadaşlarla. İşte e, sevgili Dilek yazdı. Hocam sıkıntı yok. Görüştük hocamızla. <laughs> İsmi <laughs> Vermeyeyim buradan. <laughs> Çok severim çünkü kendisini ve çok sorum, çok sorumluluk sahibi bir hocamızdır. Yani ben sadece olabilir, hepimizin böyle bazen içinin geçtiği dakikalar vardı. Ee, bir saat önce görüşüyor. Ee, tamam sıkıntı yok diyor. Yayına girmeden önce çünkü sürekli bu noktada geri dönütler alıyoruz. Ee, arkadaş yayına girdi. Şimdi hocamızı alıyoruz canlı yayına. Hoca yok. Ben tabii orada sürekli bir perde arkası olayı var. Eyvah dedim. Eyvah dedim. Telefona sarıldım. Aradım. Bir uzun çalmadan sonra böyle bir uykulu göz sesle açtı. Metinciğim efendim dedi. Hocam dedim yayından bekliyorlar sizi. Yayın mı dedi. Eyvah dedi, ben uyuyakalmışım. Nereden girecektik dedi. Bakın düşünün, ben bunları konuşurken o arkadaş o anda canlı yayında, o anda bunlardan habersiz hocanın geleceğini veya neden bağlanamadığı buradaki ya bu işte hani bu bu bir sinerji, bu bir enerji. Ya bunlar kaygı o anda olan şeyler. Benim festival anlayışım ve tiyatro anlayışım ya, ya da bu etkinliklerdeki bizim e, anlayışımız hep başından beri bu oldu. O anda olan.
Kenti güzelleştirmeyi ve estetik bir yapı oluşturmayı hedefleyen Buca Belediyesi binlerce çiçek fidesiyle sokakları, parkları şenlendirdi. Ekipler tarafından dikilen çeşit çeşit mevsimlik çiçekler bakımı yapılan alanları renklendirdi.
Kentin estetik ve bakımlı olmasını sağlamak için parklarda ve sokaklarda bakım çalışmalarına hız katan Buca Belediyesi, temizlenen alanları çiçeklerle renklendirdi. Buca Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından yürütülen çalışma kapsamında İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından hediye edilen üç yüz kasa çiçek fidesinin dikimi gerçekleştirildi. Görüntüsü ve kokusuyla hoş bir görüntü bırakan mevsimlik çiçekler, ekiplerce bakımı yapılan parklar başta olmak üzere yol kenarlarına, refüjlere ekildi. Sokaklarda bıraktığı görüntüyle kent estetiğine katkı sağlayan çalışma hemşerilerden tam not aldı.